Can anything stop you? Mut fakat. Cemal Kaşıkçı cinayetinin getirdiği prestij kaybının ardından Suudi Arabistan yönetimi, petrol fiyatlarındaki dalgalanmalar ve yeni tip koronavirüs salgınının ekonomik etkileri gibi bir dizi sorunla karşı karşıya. Bu dönemde Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın rakiplerine yönelik tutuklama operasyonları da yönetici elitin boğuştuğu bir diğer sorun. Yaşananlar ülkede yönetim ve veraset sisteminin işleyişine dair soru işaretlerine neden oldu. Suudi Arabistan Krallığı 1932'de Kral Abdülaziz El Suud tarafından kuruldu. Abdülaziz'in oğulları ve torunları arasından seçilen kral hem devlet başkanı hem başbakan hem de başkomutan. Suudi Arabistan'da krala yürütme işlerinde danışman gibi hareket eden kurum Bakanlar Kurulu. Bakanların tamamı kral tarafından atanıyor. Ülke Kur'an ve sünnetin Vahabi yorumuna dayandırılan kanunlarla yönetiliyor. 1992'de yazılı hale getirilen temel yönetim esasları bir tür anayasa işlevi görüyor. Suudi Arabistan'da yasama işlerinden sorumlu kurumsa Şura Meclisi. They can propose um, new laws. They can comment on laws proposed by the king or the cabinet ministers, but they're not a, a legislature in the sense that the legislature is in the United States or in Europe. They don't have subpoena power to bring in your government officials to testify, for example. They can't. diğer mutlak monarşilerde olduğu gibi Suudi Arabistan'da da merkezi yönetimin belirlenmesi için seçim yapılmıyor Dolayısıyla ülkede siyasi parti de yok seçimlerin yapıldığı tek alan belediye meclisleri ancak belediye meclis üyelerinin sadece bir kısmını halk seçiyor geri kalanları yine Kral atıyor ülkede yönetimle halk arasındaki ilişki ise kabile liderleriyle sağlanıyor Suudi Arabistan'da devlet direkt olarak halk ile muhatap olmaz. Devlet yönetimi Kraliyet ailesi, aşiretlerle, kabilelerle, kabilelerin reisleriyle muhatap olur. Onlarla iletişime geçer. Dolayısıyla devlet ile halk arasında bir aracı katman vardır. Bir patronaj ilişkisi vardır. Bu patronaj ilişkisini sürdüren kişiler de kabile reisleridir. Suudi Arabistan'da yönetim Suud ailesinin kontrolünde. Ancak dini otoriteyi oluşturan Vehhabilik akımının kurucusu Abdülvehhab ailesi ve önemli kabileler de yönetimde etkin. Eğitimden iletişime, polis teşkilatından yargıya birçok alanın denetimi ulema denilen dini otoritenin elinde. Son yıllarda Veliaht Prens'in attığı bazı adımların ulemayı rahatsız ettiği iddia ediliyor. Ülkenin belli bölgelerin ticari veya turistik bölgelerini ulemanın denetiminden çıkaracak özel yerler haline getirmeye çalışıyor. Ulema buna itiraz ediyor. Yani burada ulema ile yeni yönetim arasında bir rekabet söz konusu. Ulemanın bunu ne ölçüde değiştirebileceği ise tartışma konusu. The role of the ulema is much debated and not always fully understood. They are indeed influential, but they're not powerful in the sense that they can tell the ruling family what to do. Suudi Arabistan'da Muhammed bin Selman 2017'de veliaht olduğundan beri iç dengeler çalkantılı. Aslında kraliyet ailesinin içinde bulunduğu durum geçmişten izler taşıyor. Ülke kurulduğundan beri aile içinde dedikodular, görüş ayrılıkları ve suikastlar birbirini kovaladı. 1953'te kral olan Suud bin Abdulaziz'in sonu bir grup hanedan üyesinin düzenlediği darbeyle getirilmiş ve kendisi İsviçre'ye sürgüne gönderilmişti. Kral Faysal ise 1975'te yeğeni Faysal bin Musaid'in düzenlediği suikaste kurban gitmişti. Günümüzde ise 84 yaşındaki Kral Selman'ın sağlık sorunları nedeniyle yönetimde etkin olmadığı biliniyor. Bu nedenle oğlu Muhammed ülkenin fiili yöneticisi konumunda. Muhammed bin Selman veliaht olunca Suudi Arabistan'da bir kurumsallaşmaya, devleti kurumsallaştırmaya yönelik bir takım girişimlerde bulundu. Bunlardan bir tanesi de devletin merkezini güçlendirmek, yani bir bakıma gücü tek elde toplayacak, gücü bütün gücü kraliyetin, tahtın eline toplayacak bir sistem kurmaya çalıştı. Aslında Selman 2015'te tahta geçtiğinde ilk önce veliaht olarak kardeşi Prens Mukrin ardından yeğeni Muhammed bin Naif'i atamıştı. Ancak 2017'de karar değişikliğiyle Muhammed bin Selman'a biat edildi. Muhammed bin Selman'ın veliaht olması birçok prensin marjinalize edildiği bir dönüm noktası. Geçmişte kralın tekelinde olan veliaht tayininin belirlenmesi için Kral Abdullah 2007'de biat heyetini kurdu. Biat heyeti Abdülaziz bin Suud'un çocukları ve torunları tarafından temsil edilen bir kurum yani onların temsilcisi ve en üst düzey Suudi Arabistan'daki yani bir dakika bir, bir nevi parlamento işleri görüyor. Biat heyetinin kral ve veliahtan razı olması önemli. Nedeni ise hanedan içinde olası bir muhalefetin önüne geçmek. Ancak son zamanlarda ailenin önemli figürlerine yönelik tutuklama ve suçlamalar durumun pek de öyle olmadığını ortaya koyar cinsten. The next big test of this will come of whether the consult of whether the allegiance council really has any authority. In my view, will come when King Salman dies and um, Prince Mohammed bin Salman becomes the king. Who will be his crown prince? Now we don't know that. Kraliyet ailesinde yaklaşık 15.000 prens olduğu tahmin ediliyor. 2017'de Riyad'da ünlü Ritz-Carlton Otel'de çok sayıda prens alıkonulmuştu. O günden bu yana Muhammed bin Selman'ın rakiplerine dönük tasfiye operasyonları sürüyor. Mart ayının başında ise yeni tutuklama haberleri geldi. Bu kez hedefte Kral Selman'ın 78 yaşındaki kardeşi Prens Ahmet bin Abdülaziz olduğu iddia ediliyor. Uzmanlar Prens Ahmed'in tutuklanmasıyla Veliaht Prens'in operasyonlarının zirve yaptığı görüşünde. Burada e, temel kritik soru şuydu, Biat komisyonunun başkanı kim olacak? E, Ahmed bin Abduraziz kral olmak gibi bir niyeti yoktu. Fakat biat komisyonunun başına geçmesi kuvvetle muhtemeldi e, ve Muhammed bin Selman'ın kral olmasına en şiddetli muhalefeti gösteren kişi de e, Ahmed bin Abdurazizdi. Prens Ahmed'in yanı sıra Muhammed bin Selman'ın kuzenleri Muhammed bin Naif ve Nawaf ile Prens Ahmed'in oğlu Naif de tutuklananlar arasında. Burada potansiyel veliaht olarak öne çıkan en önemli isim, yönetim tecrübesi ve batıyla iyi ilişkilere sahip olan 60 yaşındaki Muhammed bin Naif. Naif, veraset sırasına 3. jenerasyondan giren ilk prensti. Velid bin Talal, Mutayyib bin Abdullah, Suud tahtı için öne çıkan diğer prensler. Bunların birçoğu mevcut veliaht prensten eğitim ve bürokrasideki tecrübeleri nedeniyle daha kabiliyetli. Bu dönemde yapılan tutuklamaların tamamı Muhammed bin Selman'ın potansiyel rakiplerini ekarte etmek ve onun tahta çıkmasına zemin hazırlamaya dönük tutuklamalardı. Muhammed bin Selman'ın taht hırsı ve bu yöndeki manevraları ülkedeki sinir uçlarını kaşıyor. Teamüllere aykırı davranan Muhammed bin Selman'ın eylemlerinin önüne geçebilecek birinin gelip gelmeyeceği ise henüz meçhul.